Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Tamam. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Ateş Demir'in yeni oyunu.
Ben Red Ball oynayacağım. Tutunca Red Ball'a P.
Evet, Red Ball tişörtü var.
Nasıl?
Hoppa.
Baba!
Evet.
Baba atacağım de.
Red Ball.
Baba ben uzaktan baba attım ya.
<laughs> Sen bomba attın babam. Joystick düşüyordu az kalsın elimden de ondan şey oldum, bir an panik oldum. Evet, şimdi arkadaşlar Red Ball üç oynuyoruz.
Baba oynayalım mı? Ne dersin?
Red Ball üç.
Baba
Göster bakayım Red Ball üçte.
Red Ball üç.
Hayır, o iki. üç yap.
Red Ball dört.
dört değil, üç.
Üç.
<laughs> Hadi oynayalım.
Hadi oynayalım mı? Büyük baba.
Hazır mısın babam?
Çık. Baba büyük. Daha kocaman olsun. Ha? Kocaman oldu.
Hadi bakalım.
Ha, tamam.
Sana güveniyoruz.
<laughs>
Bununla zıplayacaksın. Aa, nereye gittin?
Baba bak kutu diyor. Bak bak dedim. Bak. Sonra yol açıldı.
Köp. Köprü açıldı.
Ay! Aa! Teşekkür.
Bu ne? Balta bize saldırıyor.
Baba! Aa!
Aa, sıra bende mi? Tamam. Şimdi ben yapayım.
Baba dur.
Boing. Boing. Aa.
Baba nereye gittin ya?
Dur dur dur. Bekle bekle. Bana verdin, dur.
Baba dur.
Ben ölünce sana vereceğim. Bekle.
Baba dur.
Dur dur dur.
Baba.
Bir dakika babam.
Baba diken.
Bunu.
Batın. Bak.
Bunu nasıl alacağız? Böyle mi? Vaa, aldım.
Aldık.
Aa!
Aa! Bak şurada ölüyor musun?
Aa! Ölmüyormuş bak. Yüzüyor.
Baba. Baba bak. Burada dozluğu kapatıyor.
Gözleri niye kapattı? Bu değişik bir Red Ball'muş. <laughs>
Baba istediğinizi çıkardı ya.
Hoppa. Aa, düştüm.
Vaa!
Gözleri dönüyor, gördün mü? Aa!
Aa! Dedi. Aa!
Aa! Bu ne? Öyle kaldık.
<laughs>
Aa!
Baba yarısı almışsınız.
Çok zormuş ya bu.
Baba yarısı almışsınız. Baba yarısı almışsınız.
Aa!
Ya.
Yıldızı aldık babam ama ben buradan geçemiyorum. Sürekli ölüyorum.
Baba dur.
Sen dene bakayım, ben yapamadım burayı. Sürekli düşüyorum. Belki sen yaparsın.
Ben yapalım.
Sana güveniyorum.
Dur. Dur. Aa!
Aa!
Yapamadım. Bir daha yapacağım.
Bir daha.
Hop. Boink. Aa! Aa!
Dur şuraya geçelim ya.
Baba az kalsın ne yapıyordum baba?
Şuraya geçelim artık, çok oldu.
Baba sen de bunu sen baba deş ya deştin ya.
Yes, hadi sende sıra.
Ben baba dur.
Asansöre bineceğiz babam. Buradan asansöre binmeliyiz.
Baba.
Hayır.
<laughs> Evet. Evet baba. Oy oy oy. Oy oy. Baba yarısı orada kalsın ya.
Kalsın, boşver, zormuş bu. Almayalım yıldız mıldız biz.
Baba bu dostuna ettiğim. Baba.
Asansör geliyor.
Baba dur bununla.
Çok güzel.
Baba yarısı orada kalsın ya.
Kalsın kalsın, boşver yıldızı. Biz yıldızları almadan oynayalım.
Baba o kutu.
Doing.
Doink. Baba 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 ben basacaktım.
Dıdıdın. Hayır, sen oyun oynayacaksın. Baba, ben buradan sana yardımcı oluyorum.
Baba su alıyor musun? Almıyorsun. Baba
Yukarıdan gitmemiz lazım babacığım. Kutu, kutuya zıpla, kutuya, buraya. Hop. Aa, işte bu kadar. Bir daha. Yes, devam et.
bakayım şuna. Baba ne?
Asansör iniyor. Asansör iniyor.
Baba baba ben buradan nasıl çıkacağım baba?
Aşağı inmen lazım.
Tamam nasıl ineyim?
Aa,
Baba. Bu ne? Dikan. Uy. Uy saldım.
çok güzel. Aferin.
Uy hasta bile kaç.
Az kalsın binemiyorduk. Asansör bizi almadan gidecekti neredeyse.
Neden?
Çak.
Çaktım ama yıldız kalmadı bize.
Yes. Olsun, boş ver. Başka zaman bir daha oynarız, yıldızları da alırız.
Ben tane düştüm. Oo! <laughs> Baba babam. Baba bak orada bir yıldız kaldı. Baba hemen onu alalım mı? Lütfen. Baba baba.
Taş gitti.
Ee,
Taş gitti.
bir de öldük işte. Yıldız alıyorduk teste. Neyse bir de oynayalım. Hey! Yıldız alamadık. Neyse orada kalsın baba. Baba yıldız bir tanesi kalsın. Baba yıldız bir tanesi kalsın. Kalsın. Nasıl onu aldın ya? Baba dur. Ya baba. Baba. Baba o dersi bekleyelim. Baba bak. Ah, seyredecek baba. Baba baba. Ye ye.
<laughs>
Aha bas baba. Baba açılmaz baba açayım.
Sen geç, sen geç. Hoppa, geçiyor, geçiyor.
Hey.
Çak.
Ne baba baba basalım mı?
<laughs> Bas.
Bastım. Bakalım.
Dün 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 dün.
Baba bak. Baba bak. Baba sana bekliyorum. Bekliyorum. Bekliyorum baba. Hop. Çıktım. Baba. Baba. Sakin oluyor. Oy.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hepsine basma. Yavaş yavaş sakin ol.
Bakayım. Şuna bu da.
Ha, düştük işte.
Ya. Sen sende. Baba. Bam. <laughs> Baba düşme.
Ben düşmem.
Neden düşmedin? Baba ben bağırıyor almışsın. Boink. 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 Baba bak. O, baba arabayı kaçırma.
Kaçırmam.
Neden kaçırman? Baba, baba, baba araba geliyor. Baba araba bizim.
Altında kaldım. <laughs> Arabanın altında kaldım.
Baba araba bizi ezdi.
Bir daha. Araba bizi ezdi.
Baba araba bizi ezecek bak. Baba araba bizi dikenler.
Yine öldük. <laughs>
Ne dedik ya?
Yine öldük ya. Bu ne böyle ya? Böyle araba mı olur ya?
Baba ya.
<laughs> Evet.
Baba araba geliyor. Baba bak yüzünü kaçırdı ya.
Aa.
Yüzünü kaçırdı.
Boş ver yıldızı, öleceğiz. Her taraf dikenler dolu her taraf.
<laughs> Her diken dolu.
Her taraf diken dolu.
Baba bu ne? Baba bir kere daha diyeyim.
Yiyip düş.
Baba. Baba. Baba ben değil.
Oyna babacığım. Hay aşağı gitmen lazım.
Baba.
Kolu aç bakalım.
Tamam attım.
Hop kuyruk geldi, gördün mü?
Aa, dedim. Baba sen buraya geç.
Tamam. Ben geçiyorum buraya o zaman.
Geçemez. Baba burada ağzı var.
Pow.
Dın. Baba kuyruk var. Baba piramideyiz. Baba, baba sen buraya yapabilirsin.
Piramit. Piramit, piramit.
Baba, baba.
Aa dur, şu yıldızı alalım oradan. Yıldızı almalıyız. Pow.
Tamam.
Alamadım. Neden alamadık? Bir, bir daha hızlı, bir de hızlı geleyim bakayım şöyle.
Nerede kadar?
<laughs> Alamadık.
Neden o olmadı?
Bir daha.
Bir daha.
Dur, dönme dönme. Senin top seni.
Ah işte bu kadar.
Yay!
Gitme gitme.
Değil mi? Baba oradan çıkar mısın? Baba nasıl da çıktın ya? Aa.
Şimdi bu topu buradan.
Baba biz orada kalacağız ya.
Bu topu buradan atalım. Bu gitsin aşağı, biz de burada bekleyelim.
Bastı mı? Bastı mı?
Yeah.
Yes!
Tak işte bu kadar.
Da.
Yes, come on, check it out man.
Come on. Check it out.
Come on. Check it out, check it out.
Sıra bende.
<laughs> Check it out diyor bu da. Hadi zıpla.
Aa, ben buraya biliyorum.
Biliyorsun ama zıplamıyorsun. Neden yapmadın?
Wait, wait.
Altından değil, üstüne zıplayacaksın. Üstüne çık. Üstüne çık.
Çıkamam.
Çıkarsın bak.
Çıkamam.
Hadi Ateş, yukarı git artık. Oyalanma.
Baba ya solda kalsın ya. <laughs> Bak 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 bak.
Üstüne çıksana Ateş. Üstüne çık artık hadi.
Bak. <laughs> Çıkamıyorsun. Bak bak.
Ver ver.
Baba bak yeri söylüyorsun ki.
Bak böyle yapıyorsun. Bu kadar basit. Alayım sana yıldızı da bak dur. Bak aldım.
Bak.
Şimdi bunu da alayım.
<laughs> Nasıl aldın ya?
<laughs> Nasıl da aldım?
Baba, aa ben buraya, buraya taşıyoruz.
Bu ne? Nasıl yapacağız? Öyle yapma. Bak böyle.
Bunu buraya, boy, boy. Baba sen buraya biliyor musun?
Yaptım bak. Dırıt dırıt. Vale, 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 vale. Vale. Vale, Allah olmadı. Vale. Vale. Vale, vale, vale. Vale. Pink.
Baba, baba!
Ne güzel geçiyordum ya.
Baba, yıldız almışsınız. Baba.
Yıldızlar aldık.
Yıldızları aldık.
Gitme!
Gitti ya.
Neden gidiyor babam ya? Oraya bak, oraya bak.
Nasıl nasıl da gitti?
Aa, hadi sen geç. Geçebilir misin?
Bir de çevirelim.
Hadi dene bakalım.
Bakalım.
Çok güzel. Mükemmel geçtim babacığım. Valla hayran kaldım yani geçişine.
Hop.
Çok çok güzel.
Basıyorum. Baba basıyorum ama olmuyor.
Çok güzel oynuyorsun babacığım. Çok hayran kaldım vallahi. Oo, mükemmel bir atlayış. Mükemmel bir atlayış. Ben deneyebilir miyim?
Çevirirsin.
Dur bakalım. Hadi şuraya geçelim artık. Bekle.
Ay baba bir oynuyoruz ya.
Bekle, öldüm öldüm öldüm.
Baba bir oynuyoruz ya.
Hayır, birlikte olmaz. Bekle.
Baba boy boy.
Oo.
Dur ikinciyi atlayamıyorum bir türlü. Dur bu sefer atlamam lazım artık. Geç kaldık çünkü. Aa, basamadım. Ne çok öldük ya.
Öleceğiz şimdi. Baba, baba atla. Baba atla. Yay!
Oh çok şükür ya Rabbim sana.
Pietro.
Vallahi nasıl bir zormuş böyle bu.
Sıvandı.
Çok şükür yani.
Baba bir daha tamam.
Allah'a çok şükür yani artık geçtik bunu.
Baba ben boya biliyorum baba.
Biliyorsan yap bakalım babacığım. Madem biliyorsun geç bakalım.
Boink. Geçelim. Boink.
Bekle üzerinde bekle. Bir şöyle yay aşağı insin, atsın seni. Bekle üstünde.
Baba.
Şimdi bas. Heh.
Sık.
Bak bekle üstüne çık. Şş, bak böyle atıyor ya seni. Heh, bak gördün mü?
Durdum. Baba onun sesi mi? Nedensin? Sesledim.
Mıknatıs.
Baba dur. Bak.
Öbür düğmeye basman lazım.
Bastım.
Nereye yıldız koymuşlar? Oraya yıldız mı konur? Bunlar da bir şey ya. Ha bas bas. Hayır bas bas. Ama şey yok. Hadi. Şimdi asansörü devam ettir babacığım. Yürü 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 yürü.
<laughs> Baba Bak.
Bas bas bas. Yürü yürü. Bırak bırak.
Bıraktım.
Tamam şimdi bir daha başka bir tane daha almamız lazım. Buraya bir tane de buraya koyacağım. Bir tane buraya koyacaksın ki sonra yukarı çıkabilelim babacığım. Ben yapayım mı?
Tamam. Yaparsın. Bir tanesi ben koydum ama bir tanesi sen koy.
Hadi yapayım.
Bakalım yapacağım mı? Baba bir tanesi ne var? Kurdum. Baba aldım mı? Bakayım. Aa! Baba ben bırakma, bırakma, bırakma.
Aa, niye bıraktı?
Onu da tutacağız ya.
Dur dur.
Baba bak almıyor işte. Babama basınca ne oluyor?
Heh. Şimdi buraya en başa geri gidecek babacığım şimdi o. Heh, böyle bekleyelim. Ne kadar zormuş ya. Ter döktüm vallahi ya. Ter döktüm burada ya.
Ne kadar baba ne kadar yol bir, bir oluyor bu ya.
Evet ne kadar zor ya.
Baba bir tane baba.
Şimdi bunu buraya koyacağız. Ya bırak onu. Alma. Ya alma alma ya. Alma onu.
<laughs>
Bırak onu. Hayır gitme. Gitme gitme.
Neden uzattı ya?
Ah, ay, ay.
Neden? Hey, baba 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 bir tane daha alalım.
Dur önce gidelim bu tarafa doğru bir. Şunu alalım. Boing.
Peki. <laughs> Baba neden ama? Anne ama.
Neden almadı? A P T A P T.
Bak şimdi. Baba bırakmıyor.
Bırak şunu ya. Öf.
Baba, baba, baba bayağı ben alacağım.
Geçtik çak. Çak çak. Çak sen çak. Hadi. Hadi bakalım.
Baba ayağı alıyorum. Aldım. Aldım. E, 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 te, te, te.
Tı tı tı.
Baba bu orada bir tane bir sürü yıldız kalması. Baba.
Öldük.
Baba, baba.
Ne kadar zormuş ya.
Baba, baba hocam seni. Baba.
İmkansız yapmışlar ya. Böyle oyun olur ya.
<laughs> Baba buradan bundan çıkalım. Gitti. E.
Tahta gitti. Dıt yaptı bize.
Da. Da. Don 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 don.
Tahtamız gitti. Tahtasız kaldık. Bir daha yapalım.
Baba tatlı bir daha gitti.
Aa!
Aa! Tatlı da geldi.
Tahta da gitti.
<laughs> Tatlı da gitti.
Bana öyle yapma babam.
Baba, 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 baba düşecek. Baba düşecek. Düşecek. Baba, baba, bu zor bir onu ya. Bu sakin. Bekle, bekle. Şimdi ittir. Bakalım. Baba yazısı aldı. Baba.
Boş ver Yıldız, boş ver.
Baba ittir onu.
Ay.
İttir ittir. Baba. Baba oradan neden zıpladın ya? Baba orada dikenli var. Baba! Ben buraya atladım.
<laughs> Atla atla. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda
Bizi izliyorsunuz.
kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videomuzu ama videomuzu beğenmeyi unutmasınlar, tamam mı?
Baba basın oynayalım mı? Muzu beğenmeyi unutmayın.